Yardımsever Fok. Bir o yana bir bu yana giden dalgalar kıyıdaki penguen sürüsünü beşik gibi sallıyordu. Kayalara çarpan dalgalar bembeyaz köpürerek sanki kıyıya dokunup kaçıyordu. Okyanus suyu yer yer kayaların arasında sıkışıp kalmış, bazen de buralardan kaçarak okyanusla buluşuyordu. Hiçbir ağacın, bitkinin, çiçeğin olmadığı okyanus ve kayalarla dolu bu yerde yaşamın olmadığını düşünebilirsiniz. Böyle düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Zira burada penguenlerden ve kürklü foklardan oldukça fazladır. Penguenlere ve kürklü foklara birçok balık türü eşlik eder. Sessiz ve sakin yuvalarının yakınlarından arada bir balıkçı gemilerinin sesleri duyulur. Penguenler gemilere o kadar alışmışlardır ki gemilerin yanlarında yüzerek ağlardan aşağı düşen balıkları midelerine indirmekten çekinmezler. Pek hareketli olan bu su kuşları uçamazlar ama yüzme konusunda üstlerine yoktur. Kürklü foklar ise kıyıda yatıp güneşlenmekten çok hoşlanırlar. Balık avlamak için okyanustan döndükten sonra birbirlerini ite kaka karaya çıkıp dinlenirler. Arada bir yavrularının yanlarına çağırdığı kükremeden başka gürültü yapmazlar. Bir sabah sevimli dostlar beraber balık avlamaya okyanusa açıldılar. Çok acıkmış olacaklar ki suya hücum ettiler. Karada çok yavaş hareket eden bu canlıların suda birden usta avcılara dönüşmesine hayret etmemek mümkün değildi zaten. Bir balık sürüsü gören penguenler ve foklar sürüyü takibe başladılar. Takip ettikleri balık sürüsü suda çok çevik hareket ettiği için işbirliği yapmaları gerekiyordu. Suda hem eğleniyor hem de balık sürüsünü kovalıyorlardı. Balıklar bir o yana bir bu yana yüzerek dikkat dağıtmaya çalışıyorlardı ama nafile. Penguenler ve foklar bu numarayı bildikleri için sorun değildi. Bir ara balık sürüsü su yosunlarının arasında kaybolmayı denese de olmadı. Büyük kayaların aralarına saklanmayı denediklerinde ise karşılarına ahtapotlar çıkarak onları korkuttu. Sürü son çare olarak derinlere dalıp fokları ve penguenleri nefessiz bırakmayı denedi. Bu hileyi fark eden penguenler ve foklar yüzeye çıkıp son kez nefes aldıktan sonra işe tekrar koyuldular. Balık sürüsü çok fazla derinlere dalamazdı ama karanlık sularda izlerini kaybettirebilirlerdi. Okyanusun metrelerce derinliğinde adeta büyük bir kovalamaca sahnesi sergileniyordu. Balık sürüsünün taktiği işe yaramış olmalıydı ki arkalarındaki avcı sayısı bir hayli azalmıştı. Kovalamaca devam ediyordu etmesine ama foklar ve balıklar bundan sıkılmıştı. Neredeyse yarı yarıya azalan avcılardan birçoğu takibi bırakmıştı bile. Sürü bir an duraksayıp karanlıkta öylece beklemeye başladı. Kocaman bir top olmuş balıklar sessizce bekliyordu. Foklar ve penguenler takibi bırakmış gibi görünüyordu.
Birkaç dakika sonra fokların ve penguenlerin etraflarını sarmış şekilde buldular. Paniğe kapılan balıklar çareyi suyun yüzeyine doğru yüzmekte buldu. Hızla yukarı doğru hareket eden bir yandan da avcıların çıkardığı baloncuklardan kaçıyorlardı. Baloncuklara çarpan balıklar yaşayamazdı. Kovalamacanın ardından yorgun düşen balıklar, penguenler ve foklar bir ara suyun yüzeyinde durdular. Kıyıdan çok uzaklaştıklarının farkına bile varmadılar. Bütün hepsi üzerlerine doğru gelen kocaman bir balıkçı gemisi gördüklerinde ne yapacaklarını bilemez bir şekilde sağa sola kaçıştılar. Geminin önünde hepsini tutacak kadar bir ağ vardı. Aslında bu ağ sadece balıklar içindi ama ne yazık ki önüne gelen deniz canlılarını topluyor, gemiye güçlü makinalarla çekiyordu. Bu iç acıtan manzara her yıl tekrarlanırdı. İşte bu ağ balıkları içine doğru çekerken bir penguenin de ayağı takıldı. Çoğu balık ve fok ağdan kaçtı ama anne penguenin bir tanesi balıklarla birlikte ağın içinde mahsur kalmıştı. Yorgunluktan yavaş hareket ettiği için başına bunlar geliyordu. Arkadaşları hemen yanına gelip anne pengueni ağdan kurtarmak için olanca güçleriyle çektiler. Ağda en ufak bir kıpırdama olmadı çünkü kalın ipler düğümlerle sağlamlaştırılmıştı. Çaresizce ne yapacaklarını bilmeyen arkadaşları anne penguenin çırpınışını izliyordu. Korku ve yorgunluktan bitap düşen zavallının ciğerlerindeki nefes de azalmıştı. Kendini bırakmaya başlamıştı ki bir fokun ağı dişleriyle kestiğini fark etti. Fok tüm gücünü toplamış, eski kıyı arkadaşının hayatı için kendi canını hiçe saymıştı. İnanılmaz gayretiyle bir ağ halatını kesen fok bir an arkadaşına gülümsedi. Ona yanında olduğunu hissettirmişti. Bir halatı daha dişleriyle kesip koparan fok, pengueni ağzıyla çekip kurtardı. Beraber suyun yüzeyine çıkıp derince bir nefes aldılar. Hayatta olduklarına çok sevinmiş olacaklar ki birbirlerine uzunca bir süre sarıldılar. Penguen fok arkadaşına dönüp "Hayatımı kurtardın, sana ne kadar teşekkür etsem azdır" dedi. Kürklü fok, "Gerçek arkadaşlar en umulmadık zamanda ortaya çıkarlar. Biz seninle eski kıyı arkadaşıyız. Hadi beraber kıyıya çıkıp güneşlenelim, balıkları sonra avlarız" dedi. Kıyıya geldikten sonra her zamanki gibi birbirlerini ite kaka çıkıp hayatlarını kaldıkları yerden devam ettiler. Sonsuza kadar dost kaldılar.